Herkese merhaba arkadaşlar. Nihat Çetinkaya ben. Bundan sonraki süreçte e, özellikle sizlerden gelen projeleri teknik ve temel açıdan inceleyip burada sizlere sunmaya çalışacağız. İlk projemiz bugün özel aslında e, şaka token'ı olan bir projeyle başlamak istedik. Hem daha çok farkındalığınız olsun hem de hangi projelere daha fazla yatırım yapmalıyız ya da yapmamalıyız anlamanız açısından iyi olacak. İlk projemiz Pelfort PELF, The Wolf of Wall Street filminden aslında esinlenmiş. Jordan Belfort karakterinden ilham almış Solana tabanlı bir meme token aslına bakarsanız. E, bu ürün e, ilk etapta on milyar olarak piyasaya çıkıyor. Akabinde e, sosyal medya gücünü de arkasına alarak çok yüksek fiyatlara yükselip işte yüz kat, iki yüz kat gibi bir fiyat yapıp akabinde topluluğun farkındalığı yaratılınca bir satışla beraber ilk çıktığı seviyelere tekrar geri geliyor. Solana ekosisteminde çok fazla projeler çıkmaya başlıyor. Sebebi işlem ücretlerinin ve maliyetlerin çok düşük olması. O sebeple her gün karşınıza binlerce proje çıkabilir. Bu tarz projelere yatırım yaparken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi e, temel ve teknik açıdan çok açık kaynaklı hepinizin görebileceği CoinMarket gibi CoinGecko gibi izleme listelerine bakalım. Gördüğünüz üzere on milyar kadar bir token üretilmiş. Akabinde likidite tarafında yüz altmış bin dolara kadar bir likidite barındırıyor. Buradaki likidite aslına bakarsanız meme tokenlar için çok ideal bir likidite. Ama gördüğünüz gibi fiyat ilk çıktığı seviyenin de altında bir fiyat izliyor. Daha sonrasında e, bu tarz projelere yatırım yapmak riskli olabilir. Bunların farkında olmanızı istiyoruz. Bundan sonraki süreçte de sosyal medyalarına bakmak istersek gördüğünüz üzere hesap zaten askıya alınmış. Bu da aslında projenin çok ileri gidebileceğini düşünmediğimiz bir projeden bir tanesi. Belki bizi yanıltabilir ama şu an için çok sağlıklı bir veri yok. Bundan sonraki süreçte incelemek istediğimiz projeleri sizlerden gelen projeler olmasını istiyoruz. Yorumlara eklerseniz hepsini inceleyelim.